Merhaba, bugün sizlere Etkinlik Fabrikam'da nasıl etkinliklerinizi oluşturup kolayca bilet satabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle sisteme giriş yapmanız lazım. Bunun için de sisteme üye olmanız gerekiyor. Sisteme eğer e, normal bizim kendi kayıt oluşumuzdan e, eğer üye olursanız daha sonra herhangi bir sorunla karşılaştığımızda sizlere daha kolay e, yardımcı olabiliriz. Gördüğünüz gibi ben şu an sisteme giriş yaptım. Ve şimdi etkinlik oluştur tuşuna basıp etkinlik bilgilerimi girip etkinliğimi oluşturup biletlerimi satmaya başlayacağım. Öncelikle etkinliğimizin ismini yazalım. Etkinliğimizin ismi deneme etkinlik olsun. Daha sonra hangi para biriminde bilet satmak istediğimizi seçiyoruz. Ben Türk lirası seçeceğim. Ve daha sonra ücretli ve ücretsiz mi, ne tip biletler satmak istediğimizi buradan seçebiliriz. Bir ücretli, bir de ücretsiz bilet yaratacağım. Ücretsiz biletimizin adı indirimli bilet olsun. Gördüğünüz gibi burada çeşitli şekilde ayarlar mevcut. Ee, eğer biletinizi mesela yarın satmaya başlamak isterseniz güne göre ayarlayabilirsiniz ya da etkinlik tarihinden on beş gün önce satın derseniz zamana göre ayarlayabilirsiniz. Fakat ben burada otomatik ayarlarda bırakacağım ve sistem hemen biletimi satmaya başlayacak ve satma gün, yani etkinlik gününde bunu durduracak. Bir de ücretli etkinlik yaratalım. Bu da V I P giriş olsun. Bilet fiyatımız beş T L olsun ve yine otuz tane bilet satalım. Burada da etkinlik detaylarını belirt-, belirtiyorsunuz. Mesela bir konferansla konferansın işte şu, şu saatinde şöyle öğrenebilirsiniz vesaire gibi etkinlik detayınızı belirtirsiniz. Konferansımızda diye ben de aşağıdaki bilgileri öğreneceksiniz diye bir test detay yazacağım. Beşinci adımda eğer bu bir, e, normal etkinlikse, e, normal etkinlik se-, seçeneğini seçili bırakın. Eğer bir web semineri, internet etkinliği, mekan olmayan bir etkinlik düzenliyorsanız online internet etkinliği seçerseniz gördüğünüz gibi lokasyon, e, kısmı ortadan kalkar. Fakat biz lokasyonu olan bir etkinlik düzenleyeceğiz. Bunun için de mekan bilgilerinizi eklememiz gerekiyor. Eğer daha önceden, e, mekanınız ekli değilse ve burada göremezseniz buraya tıklayıp mekan bilgilerinizi ekleyebilirsiniz. Mesela ben şimdi Etkinlik Fabrikam ofisinin mekanını ekleyeceğim. Bunun için de şuradan hemen adres bilgilerimi alacağım. Evet. Mekanın ismi Etkinlik Fabrikam ofis olsun. Adresimiz Kozyatağı, şehrimiz İstanbul. Bölge kısmını boş bırakabilirsiniz. Ülkemizde Türkiye. Turkey. Ve aktif olarak bunu kaydediyorum. Gördüğünüz gibi mekanınızı başarıyla kaydettim. Şimdi geri gidip diğer detayları oluşturmaya devam edebilirim.
Evet, şimdi bunu refresh ettiğim zaman gördüğünüz gibi Etkinlik Fabrikam ofis bilgilerini görebiliyoruz ve burada seçtim. Şu an seçili gördüğünüz gibi Etkinlik Fabrikam ofisi. Mekan detaylarımız burada seçili. Şimdi burada da e, logomuzu yükleyeceğim. Etkinliğimizin logosunu burada yükledim ve etkinlik tarihini, bu cumartesi etkinliği olsun. Etkinlik tarihini ve saatini seçelim. dokuzda başlasın ve yine cumartesi günü beşte bitsin. Ya da beş otuz beşte bitsin. Bunları etkinlik başlama tarihini kayıt sayfasında gösterme. Bunlar opsiyonel. Bunları e, seçmenizi tavsiye ederim ama eğer göstermek istemiyorsanız seçebilirsiniz. Ve şimdi etkinliğinizin kategorisini seçeceğim. Konferanslar ve seminerler. İlk kategoriyi seçmek zorundasınız. İkinci kategoriyi boş bırakabilirsiniz. Ve yine son bölümümüzde opsiyoneldir. Etkinlik sayfasında kaç adet bilet kaldığını gösterin. Bunu da seçelim. Ve yayınla tuşuna bastığınız anda etkinliğinizin biletlerinizi satmaya başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi deneme etkinlik oluşturduk. Ve gördüğünüz gibi bu da etkinlik biletlerinizi satacağınız sayfanız ve şu anda etkinlik biletlerinizi anında satmaya başlayabilirsiniz bu linki kullanarak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.